Hoş geldin Valentin Rozier.
Morutan İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde Aykut'la beraberiz. Aykut selamlar, hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk.
Günün transfer manşeti Trabzonspor'la alakalı. Aykut, Trabzonspor bir defans oyuncusu takviyesi yapacak. Bundan önceki yaptığı denemeler, girişimler şu an tam sonuçlanmadı ve bir isim daha var öne çıkan burada. Ömer Toprak.
Evet.
Türk tecrübeli futbolcu. Şu an
Bundesliga 2'de oynuyor Werder Bremen'de.
Almanya'da oynuyor. Ne söylemek istersin?
Şimdi Ömer Toprak'ı Trabzonspor çok ucuza mal edebilir. Onu baştan söyleyelim. Çünkü Werder Bremen çok büyük bir tarihi problem yaşadı küme düşerek.
Evet.
Ve Ömer Toprak da aslına bakarsan şu anda Almanya'da kalmak istemiyor. Edinilen bilgiler bu yönde. Trabzonspor'un şu an için resmi bir girişimi yok. Ama transfer öncesinde Bordo Mavililer Alman kulübüne bir yazı, bir tebligat gönderiyorlar ve oyuncunuzla ilgileniyoruz diyorlar şu anda. Trabzonspor'un ilgisi şu anda bu.
Hı hı.
Kiralık mı olacak yoksa bonservisiyle mi gidecek? Buna dair net bir bilgimiz yok. Ancak Trabzonspor'un Ömer Toprak'a dair bir ilgisinin olduğuna eminiz. Şimdi benim için şaşırtıcı oldu çünkü Trabzonspor şu anda genelde gençlere yatırım yapmaya çalışıyor.
Evet, 32 yaşında bir defans oyuncusu.
Hani Visca'yı bir kenara koyarım çünkü Visca Süper Lig'in en tecrübeli isimlerinden bir tanesi. Zamanla şampiyonlukla yaşamış bir isim.
Yani hala çok büyük katkısı, yani katkısını hala görüyoruz zaten.
Yani Galatasaray maçında da attığı golle beraber 3,
Evet. Yaşla pek alakası olmayan bir adam o.
aynen öyle 3 puan da getirdi ama Ömer Toprak konusunda hani benim soru işaretlerim var ama muhtemelen Abdullah Avcı da bunun bir scouting araştırmasını yapmıştır diye tahmin ediyoruz.
Yapmıştır tabii ki. Kesinlikle.
Trabzonspor artık transferde boş ateş etmeyi sevmiyor.
Yapmıyor. Kesinlikle.
O yüzden Ömer Toprak ismi geçmişe bakılırsa güvenilir bir isim. Yani bir zamanlar Borussia Dortmund'dayken çok iyi hatırlıyorum, Manchester United'ın dahi gündemine gelmişti.
Hı hı.
Sonrasında olmadı tabii. Milli takımda bir süre forma giydi. Milli takımda da aslında hiç fena değildi, başarılıydı ama sonrasında neden bilmiyorum futbolunda bir düşüş yaşadı, kariyerinde düşüş yaşadı.
Evet.
Bakalım Trabzonspor Rehabilitasyon Merkezi'nde tekrardan çıkış yakalayacak mı? Bunu da gelirse eğer hep beraber göreceğiz.
Yani şöyle düşünürsek, şimdi Türk bir futbolcusunuz. Almanya 2. Liginde oynuyorsunuz. Türkiye'den bir teklif var. Trabzonspor teklif yapıyor. Trabzonspor şu an zaten şampiyonluğun en büyük adayı. Ömer Toprak cephesinden düşünürsek gelmemesi için hiçbir neden yok aslında.
Bence koşa koşa gelir şu anda Trabzon'a yani.
Kesinlikle öyle. Yani şampiyonluğa giden bir takım Türkiye'de Çok futbolcunun yakalayamayacağı bir şans aslında bu.
Evet.
Yani direkt geliyorsunuz ve şampiyonluğa giden bir takım. Yani birçok futbolcunun hayalidir aslında bu.
Bir de gelecek sene Şampiyonlar Ligi opsiyonu var mesela.
Kesinlikle şampiyon olursa Trabzonspor bu sene Şampiyonlar Ligi de var. Bunların hepsi çok büyük etken bence.
Bence de, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama eğer Abdullah Hoca Ömer Toprak yaşında bir futbolcu istiyorsa mutlaka bir bildiği vardır diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Günün diğer spor gelişmelerini ve transfer manşetlerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.